Merhabalar canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve önümde gördüğünüz gibi kıymam var. Ne yapacağız? Bu kıymayı köfte yoğuracağım ve çok güzel bir köfte yapacağım. Bugün sizler için ne var? Köfteli patlıcanım var. Köfteli patlıcan yemeği yapacağım bugün fırında sizlere. Evet, böyle patlıcanlarımı doğradım, soydum, tuzlu. Birazcık şeker, biraz tuz, birazcık sirke, biraz da su koydum. Neden bunları koyuyorum? Yağı çok çekmesin diye. Şöyle ağzına bir şey koyup baskı yapacağım ve yarım saat kadar orada bekleyecek ben köftemi yoğuruncaya kadar. Ondan sonra patlıcanlarımı kızartacağım. Daha sonra köftelerimi de biraz mühürledikten sonra bir fırın kabına yerleştirip hepsini fırına vereceğiz pişirmeye İnşallah. Hadi başlayalım işimizi yapmaya. Evet sevgili takipçilerim, böyle köftemi yoğurdum, bir güzel bu şekilde yuvarladım. Şimdi bunu böyle hemen tavamıza alıyoruz ve mühürlüyoruz. Aynen bu şekilde. Şimdi bunu şöyle dip tutmaması için çok azıcık bir yağ koydum dibine. Şöyle mühürleyeceğiz. Çok fazla kızartmıyoruz. Pişmesini sağlamıyoruz yani. Sadece şu şekilde mühürlüyoruz ki köftelerimiz lezzetli olsun. Patlıcanlarımızla pişerken dağılmasın diye bu şekilde patlıcanlarımı da buraya yıkadım. Kurulayaraktan şöyle bir temiz bezle kurulayacağım ve bunları da aynı şekilde kızartacağım sevgili takipçilerim. Daha sonra fırına vereceğiz. Bu arada kendime de şöyle güzel bir kahve yaptım. Nescafe. Bugün de dedim kendime bir ödüllendireyim, bir değişiklik olsun dedim. Kahvemi yudumlarken patlıcanlarımı ve köftelerimi kızartmaya devam ediyorum İnşallah. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, çok azıcık bir yağ ile patlıcanlarımı böyle bir güzel kızarttım. Köftelerimizi de mühürledik, patlıcanlarımızı da kızarttık ve şimdi bir fırın kabına almaya çok az bir zaman kaldı. Gördüğünüz gibi yağ yok denecek kadar yağ ile kızartıyorum. Bol yağ kullanmıyorum ve bu şekilde patlıcanlarınızı biraz sirkeli, çok az bir şeker atıyorsunuz, tuz atıyorsunuz. Bu şekilde biraz bekletirseniz suyun içerisinde kızartırken kesinlikle yağ çekmiyor patlıcanlarımız. Bu şekilde yapıyoruz ve şöyle sallıyorum ben. Çevire çevire hepsini kızartıyorum.
Gördüğünüz gibi yemek yapmak bu kadar da zor değil. İnsan yeter ki istesin, yeter ki severek yapsın yaptığı her şeyi. Her şey insana hiç zor gelmiyor. Her şey çok güzel oluyor. Her şey çok güzel geliyor. Aynen bu şekilde herkese de severek mutfağa girmesini, mutfağı sevmelerini tavsiye ediyorum. Yaptığınız her işi severek yaparsanız yaptığınız iş asla size zor gelmez. Sevgili takipçilerim, beni izleyen sevgili arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, bu şekilde domateslerimin kabuklarını soydum, biberlerimi bu şekilde gelişi güzel üzerine koydum ve şimdi ne yapıyoruz? Suyunu yapıp salçalı suyunu üzerine döküp fırına veriyoruz yemeğimizi pişmesi için. Şimdi hemen suyunu hazırlıyorum ben. Üzerine döküp fırına veriyorum. Evet sevgili takipçilerim, yemeğimin yanına ne yaptım? Çok güzel bir İran pirincinden pilav yaptım. Demlenmeye şöyle bıraktım ve koşarak gidelim fırına. Fırında böyle çok güzel bir garnitür attım fırına. İçerisinde ne vardır? Üzerine birazcık kaşar koydum. Karnabaharları dilim dilim yaptım. Fırınladım ve üzerine biraz kaşar koydum. Patlıcanlardan biraz da patlıcan ilave ettim. Böyle bir zeytinyağlı çeşidi yaptım. Geldik buraya. Burada da yemeğimiz bu şekilde. Evet. Şimdi yemeğim pişti ve ağzımı çok kurumaması için kapattım. Fırınımı da kapatıyorum. Bu kadar. Yemeklerimiz servise hazır. Burada ben hızla salatamı da yapıyorum. Bugünkü yemeklerimi de burada noktalandırmış oluyorum. Evet sevgili takipçilerim, geldik gene bir günün daha sonuna. Böyle hemen geçtim sizler için tadım bölümüne. Şöyle yemeklerimizin bir tadına bakacağım. Bugün neler yapmıştık? Bugün patlıcanlı köfte yapmıştım. Yanına pilav ve yanına bu şekilde karnabahar patlıcan fırına attım. Üzerine karnabaharlarımızın biraz da kaşar koydum. Bu şekilde bir yemek ortaya çıkardım. Çorbamız vardı. Çorbamın sunumunu burada yapmıyorum çünkü daha önce yapmıştım. O yüzden gördüğünüz gibi yemeklerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bize hediye bir yerden tatlı geldi. Böyle ben de hemen görünüm şık olsun masamın diye üzerine tatlıyı koydum. Çayımı da aldım yanıma. Şöyle sizler için yemeklerimin tadına bir bakacağım. İzninizle hemen arka plandan yemeklerimin tadına bakıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle köftemizin öncelikle bakayım tadına. Benim köftelerim hep sert olur. Sert yapmaya bütün gücümle gayret ederim.
Tadı, kıvamı, pişmesi, her şeyi dört dörtlük olmuş gerçekten. Şöyle patlıcanlarım da lokum gibi pişmiş. Tabii ki bunun olmazsa olmaz kemik suyumu da kullandım pişirirken, lezzeti mükemmel olmuş. Muhteşem, 10 numara 5 yıldız olmuş sevgili takipçilerim. Şöyle hemen pilavımın da tadına bakayım. Pilavın en ustası benim. Pilav ustasıyım. Gerçekten lezzeti, tadı, her şeyi yerinde mükemmel bir pilav olmuş gene. Tane tane dökülüyor gördüğünüz gibi. Muhteşem. Hemen şöyle. Bu da yağsız. Sadece baharatladım. Çok azıcık bir yağ koydum ama çok koymadım. Böyle bir pehriz, bir diyet yemeği oldu. Zeytinyağlı çeşidi gibi fevkalade. Fevkalade güzel olmuş. Yani patlıcanı bu şekilde yapılışı da yani lezzeti, o baharatlar ona ayrı bir tat, ayrı bir hava vermiş. Şöyle gördüğünüz gibi yaprak yaprak kestim karnabaharlarımı. Hiç haşlamadım sevgili takipçilerim. Haşlamadan fırına attım. Fırında 200 derecede yaklaşık 1 saate yakın pişirdim. <laughs> Muhteşem. Muhteşem bir o baharatlar muhteşem bir lezzet vermiş ki inanılmaz bir şekilde. Hemen şöyle çayımdan da yüksek müsaadenizle bir yudum alayım. Neden diyeceksiniz? Çünkü hemen çay içmem gerekiyor. Olmazsa olmazım çayım olmadan hayat benim için geçmiyor. Sevgili takipçilerim, benden bu kadar. Bugün de böyle bir liste, böyle bir yemek ortaya çıkardık. Günümüzü tamamladık. Sadece bu yemekleri yapmakla kalmadım. Günlük rutin işler de var. Onları da yapıyorum bu yemeklerin arasında. Çok şükür bugünü de tamamladık. Yemeklerimizin de tadına baktık. Hepsi 10 numara 5 yıldız olmuşlar. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın diyorum. Dostça kalın diyorum ve abone olmayı unutmayın. Mutlaka ki kanalıma abone olun, beğeni atın, beni takibi etmeyi de unutmayın ve bildirim zil seslerini de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili takipçilerim.